Değineceğim. Ee, Öcalan'la bir e, görüşme olacağını Pervin Hanım da söyledi.
Hı hı.
E, yeni bir çağrı bekliyor musunuz? Hani süreç yeni bir boyuta taşındı, yeni bir çağrı. Özellikle işte Sayın Cumhurbaşkanı diğer e, P K K'ya bağlı yapılanmalarında kendilerini feshetmeleri gerektiği yönünde bir çağrı bekliyor musunuz?
Bir çağrı beklemiyoruz, ancak şunu bekliyoruz. Yani Sayın Öcalan'ın artık e, doğrudan iletişim kurabileceği bir takım koşulların oluşmasını bekliyoruz. Şimdi önümüzdeki günlerde mesela yurt dışından bir heyet gelecek. Kalabalık bir heyet bekliyoruz. Kendisiyle görüşmek isteyecekler. Görüşme taleplerini gelmeden de ifade ettiler. E, bir kampanya var. Abdullah Öcalan'ı ziyaret etmek istiyorum, görüşmek istiyorum kampanyası. E, bu kampanya sonrası yapılmış sayısız başvuru var. E, biz görüşme hazırlıkları yapıyoruz. Toplumun farklı kesimleri görüşmek istiyor. Her gittiğimizde bu ifade ediliyor. Bu konuda da bir konsensüs olduğunu görüyoruz. E, o halde çağrı değil, doğrudan sesini duymak, sözünü duymak, kendisini ziyaret edebilmek, sürece ilişkin taleplerini, önerilerini, beklentilerini, çözüm önerilerini yine doğrudan duymak, tartışmak çok anlamlı olur ve çok etkili olur. Bunu umarız hep birlikte tecrübe ederiz Türkiye'de.